Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda Türkmeneli'nin tarihi, edebiyatı konuşuldu. Kerkük Türkmen Kardeşlik Ocağı, Türkmeneli'nin Tarihi, Edebiyatı ve Folklorundan Çizgiler başlıklı bir oturum düzenledi. Kültürel mirasa dair önemli başlıkların ele alındığı bir buluşmaya sahne olduğu oturumda Profesör Doktor Subhi Saatçi, Türkmeneli coğrafyasının tarihi derinliği, zengin edebiyatı ve folklorik öğeleri hakkında katılımcılara kapsamlı bilgiler aktardı.
Bugün bayram münasebetiyle Kerkük gelişimin bu 5. günü inşallah. Türkmen Kardeşlik Ocağı'ndaki dostlarımızla, kardeşlerimizle, edebiyatçı arkadaşlarla bir sohbet toplantısı için toplandık. İnşallah tarihimizden, folklorumuzdan, edebiyatımızdan ve özellikle müzik ve horyatlarımızdan söz edeceğiz. Bir arada bir sohbet yürüteceğiz. Bizim bölgenin hangi alanda zengin olduğunu, hangi alanda çok gerçekten üstün seviyede olduğumuzu dile getireceğiz. Bu bayram münasebetiyle de bütün Türkmeneli'nin bayramını, geçmiş bayramını tekrar tebrik ederim. Memleket havası güzel bir şey gerçekten. Gelince insan özünü daha da dinç hisseder, daha mutlu hisseder.
Düzenlenen oturum katılımcıların beğenisini topladı.
Sayın Prof. Doktor Subhi Saatçi sağ olsun, biz rızada bulunduk özünden bizi kırmadı. İşte bizim kültürümüzün zenginliğini arz etti. Bir de aynı vakitte bir sürü sıkıntılarımız var. Urf adatımızı şey etti, konuştu. İşte güzel bir şekilde sual oldu, cevap oldu. Milletten müdahale oldu oturanlardan. Güzel bir şekilde vatandaşlar da katıldı.